Arkadaşlar herkese tekrar selam. Hepiniz iyisinizdir umarım. Yavaş yavaş güzel bir yaz mevsimini geride bıraktık. Okullar açıldı. Herkes okuluna, işine, gücüne devam etmeye başladı. Hayat zaten bu döngüden ibaret. Çalışanlar işlerine, öğrenciler okullarına, bir kış sezonuna girdik. Herkesin sağlığı sıhhati yerindedir diye düşünüyorum. Arkadaşlar bugün epeyce de bir ara verdik çekimlere. Benim de bazı işlerim vardı. Bugün bu videoyu babamın son 10-15 senesini geçirdiği evde çekiyorum. Son yıllarını burada geçirdi. Buradan da hiçbir yere gitmedi. Yani film tekliflerini de kabul etmedi. Burada oturdu. Çok nadiren demeyeyim de arada sırada arkadaşları buraya geldiler, onu ziyaret ettiler. Ama bir grubu vardı ki onlar her hafta sonu hemen hemen geliyorlardı. Arkadaşlar yaklaşık olarak 980 civarında abone sayısına ulaştık. Yani biraz daha sonradan seyredip de abone olmayanlar varsa abone olmalarını rica ediyorum. Daha önce de söylemiştim. Ne kadar abone sayımız artarsa bana da o kadar çok bir heyecan geliyor ve daha sık video çekme ihtiyacı duyuyorum. Bir de video çekerken hem bazı şikayetler aldım hem kendim de farkındayım olayın. Ses sorunuyla ilgili bazı şikayetler ve öneriler oldu. Bugün ilk defa bir yaka mikrofonunu deniyorum. Siz de sesin nasıl geldiğini söylerseniz, katkıda bulunursanız bu konuda bana memnun olurum. Arkadaşlar genelde ben bütün film platformlarını abone oldum. Hepsini izliyorum. Yani gerek dizi filmler, gerek normal filmleri. Netflix'te yeni bir diziye rast geldim. Yorumlarını okudum. Yani dünya çapında ses getirmiş. Çok beğenilmiş. Pek ben filmlerini sevmem. Japon, Çin, Uzak Doğu, Hint. Bu filmlere genelde bakmıyorum. Nedense bilmiyorum. Çok ilgimi çekmiyor desem yalan olmaz. Ama bunu seyretme ihtiyacı duydum. Gyeongseong Creature diye, yani Gyeongseong Yaratığı diye bir dizi. Yorumlar da çok iyi çıkınca oturdum yukarıdan aşağı seyrettim. Zaten iki sezon olarak yayınlandı ve ikinci sezonu hemen geldi peşinden. 10'ar bölümlük bir dizi.
Koreliler yapmışlar. Gerçekten seyredilmeye değer bir dizi. Yani hele bu konuda meraklıları varsa doğaüstü olaylar ve bilim kurgu filmlerine meraklılar bunu kesinlikle izlesinler. Gerçi normal filmleri izleyenlerin de dikkatini çekecektir muhakkak. Filmin konusu Gyeongseong denen eyalete, yani Güney Kore'deki eyaleti Japonların işgali zamanında burada yaptıkları, bir hastanede yaptıkları deneyler, insanlar üzerinde yaptıkları deneyleri gösteriyor. Burada çok korkunç şeyler yapıyorlar. Yani bu Nazilerin yaptığı deneylerin daha beterleri bunlar. Bunu anlatıyor. Orada da buna karşı mücadele veren bir grup var. Çok enteresan ve çok ilgi çekici bir film. Zaten bunu anlatmaya kalksam kimse bu anlatmayla anlayamaz. Muhakkak seyretmesi gerekir. Şimdi buradan tabii benim amacım bu dizinin çok güzel olduğu, şahane olduğu falandan ziyade Korelilerin artık dünya sinemasında ses getirmeye başlamaları. Bunun yanında Japonlar öyle, Çinliler öyle. Hint filmleri var, şey filmleri var, Bollywood filmleri var. Bunlar Netflix'te, Amazon Prime'da, Apple'da ve çeşitli platformlarda kendilerini bu kadar iyi tanıtıp, bu kadar iyi diziler yaparken ve filmler yaparken bizim neden hala böyle tökezleyip gittiğimizi anlayabilmiş değilim. Biz böyle filmler yapabilir miyiz? Ben yapamayacağımızı düşünmüyorum. Mesela örnek vermek gerekirse korku filmleriyle ilgili biz de bazı filmler yaptık. Ama inanır mısınız? Onların yaptığı korku, yani bir evin içinde geçen, bir ev ve küçük bir bahçede geçen bir korku filminin konusu onların yaptıkları, bizim yaptıklarımızdan çok daha ilgi çekiyor, çok daha fazla seyirci topluyor. Ben açıkça söylemem gerekirse ben oturup da doğru dürüst bir Türk korku filmi izlemedim. Neden izlemedim? Belki ön yargılıyım bu konuda. O da olabilir. Ön yargılı da olabilirim ama bazılarından bazı kesitler izledim. Bana çok inandırıcı gelmedi. Yani onların yaptığı filmlere yanaşamadığını düşünüyorum. Yani bir Teksas katliamını düşünün. Bir 13 Cuma'yı düşünün.
Efendim bir hayvan mezarlığını düşünün. Stephen King'in romanından uyarlanmış. Biz neden bunları yapamayız? Niye bunun üzerine düşmeyiz bilmiyorum. Aynı şekilde bu şekilde anlattığım dizideki gibi bir dizi de daha çekemedik. Şimdi bakıyorum Netflix'te var Türk dizileri. Yok değil. Ama inanın ki içimden seyretmek gelmiyor. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Onu seyredeceğime, yani bir Türk filmi seyredeceğime dönüyorum. Yenilerin hiçbirine bakmadan eski bir Türk filmini izliyorum. Eskiden zaten öyle korku, gerilim falan filmimiz yoktu doğru dürüst. Hep aşk meşk filmleri falan. Ama inanın ki o filmler bana daha çok haz veriyor. Yani nedense bu yeni Türk dizilerinin o Netflix'teki falan bakmak istemiyorum. İşte ne var bunların içerisinde seyrettiğim derseniz Cem Yılmaz'ın kara komik filmleri var. Şimdi Erşan Kuneri çekildi. İşte ikinci şeyi yayınlanacak Ekim'in 10'undan sonra. Onlara bakıyorum. Onlar da niye bakıyorum? Cem Yılmaz'ın kıvrak espri zekası, filmin komedi olması, bazı yerlere bir şeyler, bir haberler uçurması, dokundurması gibi şeyler hoşuma gittiği için seyrediyorum. Ama bunun dışında dönüp de sıradan bir diziyi izlemiyorum ben Netflix'te oturup. Yani onu seyredeceğim. Oturup Kemal Sunal'ın 100.000 sefer seyrettiğim Şener Şen'in filmlerini seyrederim. Eski filmleri seyrederim. Yani demek ki burada ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Büyük bir eksiklik var. Yani bir şeyleri tamamlayamıyoruz. Sanat filmi adı altında filmler yapıyorlar. Ya tamam. Ama onların da çok sürükleyici olduğunu söylemem mümkün değil. Yani fazla insan şeyini çekemiyor. Nasıl eskiden siyah beyaz bile olsa, tamam o zaman yokluk vardı, ayrı mesele. Yani sinemada televizyon yoktu, o yoktu, bu yoktu, video yoktu. Ne Netflix ne bir şey, hiçbir şey yoktu. Ama insanlar siyah beyaz film bile olsa, kadınlar, erkekler, çocuklar yazlık sinemaları 67 vilayette o zaman hınca hınç doldurabiliyorlardı. Şimdi hangi Türk filmini vizyona sokarsınız da sinemada iyi hasılat yapar? İşte geçen gün bakıyorum istatistiklere. Recep İvedik seyredilmiş. Ata Demirer'in bazı şeyleri seyredilmiş. Bunların hepsi komedi, dalga geçen, yani işte Recep İvedik'i bir düşünün yani ne anlatmaya çalıştığı. Bunlar seyredilmiş. Şöyle eli ayağı düzgün bir film çıkıp da bir sinema salonunda vizyona girip de 3 milyon 5 milyon seyredilmemiş.
Yani bunu şimdiki film yapanların, senaryo yazanların, yapımcıların iyi düşünmesi lazım. Biz artık ne yapabiliriz diye. Şimdi aynı zamanda Amerikan sineması da bir şeye girdi, çıkmaza girdi gibi görüyorum. Hollywood filmleri. Yani hep aksiyon, kim oynuyor? Statham oynuyor. Schwarzenegger yaşlandı, Stallone yaşlandı. 3-5 tane fiziği düzgün, iyi dövüşebilen, iyi zıplayabilen adamlar film yapıyor. Onları seyrediyoruz. Yani onlarda da var aslında bir gerileme, yok değil. Ama onlar da çeşitli dizilerle, bilmem nelerle, işte başrolde oynattığı insanın ismiyle de işte Tom Cruise'un Görevimiz Tehlike gibi peş peşe çektiği şeyler. Bruce Willis'in vardı peş peşe çektiği filmler. Bruce Willis de Alzheimer olmuş herhalde. Yani onlarda da bir çıkmaz var. Yani sinema bir çıkmaza girmiş. Türk sineması zaten hep çıkmazdaydı. Hele son zamanlarda tamamen koptu gidiyor diye düşünebiliyorum. İşte yurt dışında bazı film festivallerinde ödül alan filmlerimiz var, yok değil. Ama o filmleri, o ödül alan filmleri çıkartın. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, büyük şehirlerde 5-6 sinemada vizyona sokun, bakın bakalım kaç kişi izleyecek. Yani belli bir sayı geçmesi mümkün değil. Onun için insanları yine sinemaya çekecek, o eski filmlerin tadını verebilecek, yani bir karşısına oturup da sinema perdesinin oturduğun zaman kendinden bir şeyleri bulabileceğin, ailenden bir şeyleri bulabileceğin, o mahallenden, o mahalle kahvesinden, mahalle bakkalında, mahallenin balıkçısına kadar kendine uydurabileceğin, kendini görebileceğin filmlerin çekilmesi lazım. Ne yazık ki böyle bir senaryo yazıldığı da yok. Böyle bir şey oynandığı da yok. İşte bazı televizyon dizileri var, onlarda görebiliyoruz. İşte mesela ben TRT 1'deki 80'leri çok severdim. Efendime söyleyeyim, Türkan Şoray, Şener Şen'in çektiği İkinci Bahar'ı çok severdim. Bunda bir şeyler bulabiliyoruz kendimizle alakalı. Bir de şöyle bir yanılgıya düşmeye başladılar. Bir dizi televizyonda tuttu mu? İzleniyor mu? Bir yaz arası verilir, kışın başlar devam eder. Bir yaz arası verilir, öbür kış üçüncü. Ha, bu kadar uzatmanın da alemi yok. Yani bir şeyi tadı damağında bırakmak derler. Tadını damağımızda bırakırsa bu filmler daha iyi olur. Ben şey için de söyledim aynı şeyi. Bir zamanlar Çukurova diye güzel bir dizi vardı. Başladı.
Baktılar ki tuttu, izleniyor, reytingi. Yani öyle bir hale getirdiler ki filmin en başındakiler yok oldu, yepyeni bir kadro çıktı ortaya. Filmin konusu değişti, saçma sapan şeylere girdiler, en sonunda da bitirdiler. Ama ben ikinci baharı seyrettiğim zaman Türkan Şoray, Şener Şen bittiği zaman tadı damağımızda kaldı dedim ya. Biraz daha gideydi hiç olmazsa. En az şöyle bir 10 bölüm, 15 bölüm diye. Ama iyi ki de gitmemiş. O da öyle devam etseydi belki bugün ondan şikayet edecektik. Sonunu saçmalamaya başladılar diye. Yani biraz da tabii her şey reyting yaptığın zaman arada alınan reklamlar, para, para, para. Yani iş geliyor, para da kilitlenip kalıyor. Yani yaptığın şeyin seni ilgilendiriyormuş, senden bir parça bulunuyormuş falan değil de bizim dizileri yapanlar işin olduğu gibi maddiyat yoluna girmişler. Arkadaşlar bahsedeceğim konu bugün buydu. 2-3 tane yine Türk filmiyle ilgili seyretmeye çalıştığım, incelemeye çalıştığım filmler var. Onları da hiç ara vermeden peş peşe çekmeye devam edeceğim. Çünkü görüyorum ki kanalıma yeni yeni aboneler eklenmeye başladı. Ve geçen sene çektiğim şeylere bile hala yorumlar gelmeye devam ediyor. Demek ki tam gaz devam etmemiz lazım. Arkadaşlar bana söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz, tavsiyede bulunacağınız bir şey varsa her zaman açığım. Yani Türk sinemasındaki kişilerle ilgili şeyler de sorabilirsiniz. Onları da anlatabilirim. Konumuz çok zengin ama oturup düşününce hangisini anlatsam durumuna geliyorum. Peki arkadaşlar hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Birkaç gün sonra tekrar yeni bir videoyla beraber olacağız. Teşekkür ediyorum hepinize.